Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
Abin miydi? Zengin miydi? Yanında bir şey götürdü mü?
Hiçbir şey götüremedi. Hepsi burada kaldı.
Hiç ölmezmiş gibiydim baba.
Onca gücü, görkemin, heybetin bitti mi?
Onu bir daha göremeyeceğim. Konuşamayacağım.
Her şeyin bu dünyadan ibaret olduğunu düşünseydin benden dua istemezdin.
Hemen böyle bir şey hissettiğinde basacaksın butona. Biz hemen koşacağız, senin imdadına yetişeceğiz, hastaneye gideceğiz.
Sana da sinyal geldi mi? Geldi Elçin geldi, gelmez mi?
Doğurma kız, hastaneye gideceğiz, aç.
Kız sancı mancı yok, tamam sakin olun ya. Şaka yaptım sadece.
Stressiz günler için oylar Kazım'a.
Böyle zobalıkla işi olmayan bir adam bulmamız lazım.
Sefer abi de ikna olmaz ki, nasıl ikna edeceğiz?
İkna etmeyeceğiz kahveci. Mecbur bırakacağız.
Kim aslan bunları bırak? Rıfat'ım ben ne zaman aday oldum kardeşim? Benim niye haberim yok bundan?
Gönül Dağı, Cumartesi günü T R T bir'de. Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.